Ne oluyor çocuklar?
Ne olur istiyorum.
Noodle mı istiyorsunuz?
Evet.
Tamam, hemen hazırlayayım ben size. O sırada siz gidin oyununuzu oynayın, tamam mı? Çocuklar, noodle'ınız hazır, gelebilirsiniz. Oo, çok güzel şeyler kokuyor. Acaba ne kokuyor böyle? Oo, Tuğçe abla çok güzel şeyler yapmış. Noodle yapmış sanki. Oo, Mustafa ile Ege mi yapmış bu noodle'ları? Ben yiyeyim, onları yemesin.
Ne? Ne? Ne?
Çok güzel değil mi?
Ne?
Of ya, çok yedim, karnım şişti.
Hadi gidelim.
Bütün makarnayı ben yedim.
Ne? Ne dedim?
Hoş geldiniz.
Neden sen mi yedin?
Evet, ben yedim ama şimdi karnım çok ağrıyor benim. Ne yapacağız Mustafa abi? <laughs> Çok yedim yemeklerinizi. Ama Tuğçe abla da çok güzel yapmış noodle'ı.
Bizim de.
Sizin miydi?
Evet.
Hadi ya, bir daha yapsın size, olmaz mı?
Ola.
Tamam. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edin. Abone olmayı sakın unutmayın.
Zile bas.
Görüşürüz.
Zile basmazsanız arkadaşlar.
Evet, zile de basın.